Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir tamir videosu ile beraberiz. Takipçi tamir serisine katılan bir takipçimiz bize iki adet elektrikli bisikletleri şarj etmede kullanılan şarj cihazlarının kartlarını göndermiş. Bunların üzerinde inceleme yapacağız. Arızaları da her ikisinde de aynı, çıkışında şarj edecek voltaj çıkmamakta. Tek tek sırayla incelemeye alalım. Öncelikle sağdaki kartımdan başlamak istiyorum. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı kartlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı da sağlıyoruz. İletişim için video açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Kartların üzerine baktığım zaman herhangi bir fiziksel hasar vesaire görünmüyor. Şöyle bir çalışma yapısından kısaca bahsedelim. Diğer kartın üzerinde çalışma yapısına değinmeyeceğim. Birebir aynısı. Çok küçük birkaç fark bulunmakta sadece. Kartın iki yüz yirmi volt girişi şu kısımdan yapılmakta. Burada kondansatör, bobin, yine burada N T C ekipmanlarımız var. Burada akım sınırlanıyor, filtreleme işlemleri yapılıyor. Ardından yine burada bir kondansatöre, varistöre vesaire uğradıktan sonra şu kısımda köprü diyota geliyor. Köprü diyot üzerinde A C gerilim D C haline getiriliyor ve buradaki kondansatör üzerinde üç yüz yirmi voltluk bir D C voltaj oluşturuluyor. Ardından burada görmüş olduğunuz soğutucuya bağlı anahtarlama MOSFET'i ve arka kısımda görmüş olduğunuz P W M sürücü entegre yardımıyla buradaki transformatör sürülüyor ve çıkışında bir voltajın oluşması sağlanıyor. Çıkışta oluşturulan yüksek frekanslı A C sinyal yine tekrardan burada görmüş olduğunuz Schottky diyot yardımıyla doğrultuluyor ve buradaki kondansatör üzerinde bir D C voltajın oluşması sağlanıyor. Yine burada çeşitli komponentler görüyoruz. Arka tarafta entegrelerimiz var. Ve entegrelerde burada yer alan, e, çıkış voltajını, çıkış akımını takip eden, burayı kontrol eden, sıcaklığı vesaire algılayan entegrelerimiz tam şurada bir tane sıcaklık sensörü görüyoruz. Bu sensör buradaki soğutucunun üzerindeki sıcaklığı algılayıp belirli bir düzeye ulaştığı zaman şu kısımda yine bir tane soket görüyoruz. Burası da muhtemel fan soketidir. Fanı devreye sokarak cihazın soğutmasını yapmakta. Burada en önemli parça buradaki soğutucuya bağlı parçamız. Bu parça bir tristör, S C R diye de geçer. Silikon kontrollü rectifier diye geçer. Bu parçamız çıkışa voltajı, akımı aktaran veya kesen komponentimiz. Kesen demeyelim çünkü bunlar zaten üzerinden akım geçmeye başladığı anda akım kesilene kadar herhangi bir şekilde akımı kesmez. En azından, e, çıkışa akü bağlanana kadar voltaj vermeyen bir komponenttir. Takipçimizin isteği çıkışta doğrudan voltajı görmek. altmış yetmiş volt civarı bir voltaj varmış zannedersem cihazların çıkışında. Her iki kartın çıkışında da doğrudan voltajı görecek şekilde modifiye etmemizi istedi. Üzerinde bu şekilde bir düzeltme uygulayacağız.
Eğer bu şekilde elektronik tamir işleriyle ilgileniyorsanız, bu konulara merakınız varsa, kart tamir işleriyle uğraşıyorsanız sizler için elektronik tamir kursları da hazırladık. Bu kurslarda burada görmüş olduğunuz devrelerin çalışma yapılarını, çalışma mantıklarını, arıza bulma tekniklerini detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Kursu sipariş vermek isteyenler için şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazmanız yeterli. Önünüze bir devre kartı aldığınız zaman öncelikle devre kartının üzerindeki belli başlı devreleri tanımanız gerekir. Bu karttan örnek vermek gerekirse filtre grubumuz, tam dalga doğrultucu grubumuz, burada flyback topolojisinde anahtarlama ekipmanlarımız, yine çıkışta yarım dalga doğrultucumuz. Burada tam dalga doğrultucu yok arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Yarım dalga doğrultucumuz. Çünkü zaten buradaki çıkıştaki voltajın negatif genliği yok. Yine burada da bir anahtarlama devremiz, burada sıcaklık algılama devremiz vesaire kurulmuş. Bu devreleri tanıdığınız zaman karta rahatlıkla müdahale edebilirsiniz. Şöyle ölçü aletinin diyot modunu alıp önünüze aldığınız bir elektronik kartın üzerinde ilk olarak nereler ölçülmeli göstermek istiyorum. Sigortamız sağlam mı? Sağlam olmayan bir sigorta kartın hiçbir şekilde çalışmamasına neden olur. Sigorta üzerinde kısa devre değeri görüyoruz. Normaldir. Ardından şurada soğutucuya bağlı MOSFET'imiz var. MOSFET'in kısa devreye düşmemiş olması gerekir. dört yüz seksen altı değerini verdi. Bu şekilde de altı yüz yirmi dört değerini verdi. Burada aldığımız değerler normal. Son olarak da çıkıştaki diyotumuzu ölçmek istiyorum. Diyot üzerinde herhangi bir kısa devre görünmemesi gerekir. dört yüz kırk dört değerini veriyor. Buralarda herhangi bir problem yoksa kartınıza doğrudan voltaj verebilirsiniz. Ekstra burada köprü diyot var. Bunu da ölçseniz iyi olur. Şöyle. Çünkü köprü diyot üzerinde de bazen sıkıntılar karşımıza çıkabiliyor. Şöyle hızlıca bacaklar arası bir kısa devre vesaire var mı yoklayabilirsiniz. İlla ki değer görmeyi beklemeyin. Herhangi bir kısa devre varsa zaten doğrudan karşınıza çıkacaktır. Yine fiziksel inceleme yaptığımız zaman da bazı komponentlerimiz müdahale görmüş. Bunların üzerinde küçük düzeltmeler yapacağız. Fakat fiziksel hasarlı bir komponent yok. Bu da karta enerji vermek için güvenli olduğunu gösteriyor. Enerji bağlantımızı yapalım. Kartın iki yüz yirmi volt bağlantısını yaptık. Ölçü aletim voltaj ölçüm modunda enerjimi açtım. Ve burada yer alan yeşil ışığım yanmaya başladı. Bunun anlamı kartımızın çıkışında yer alan kondansatöre voltaj ulaşıyor demektir. Şu şekilde çıkış diyotu üzerinden ölçtüğüm zaman altmış dokuz nokta yedi volt, yaklaşık yetmiş voltluk bir gerilimi görmekteyiz. Gerilimimizde herhangi bir problem yok. Çıkması gerektiği şekilde çıkıyor. Şöyle enerjimi kestim. Arka tarafa döndüm ve şu kısımda çıkış pinlerimiz var. Tekrar enerjiyi açtım. Burada voltajı görmemeniz gerekir.
Üzerine baktığım zaman yirmi bir nokta iki voltluk kaçak seviye bir voltaj görüyoruz. Burada normalde voltajın aküye bağlandığı zaman çıkması gerekir. Aküye bağlamadan burada herhangi bir voltaj görmemeniz gerekir. Bu bir koruma devresidir. Fakat buradaki koruma devresinde bir, e, problem olduğunu da görebiliyoruz. Burada normalde herhangi bir şekilde voltaj görülmemesi gerekir. Zannedersem buradaki tristörümüz bir miktar akımı çıkışa kaçırmakta. Burada yapmamız gereken buradaki, e, tristörün bacakları arasına ilgili bir voltaj ulaşıyor mu onu görmek. Eğer voltajımız ulaşıyorsa doğrudan burayı bypass ederek voltajı çıkışa yönlendirebiliriz. Şöyle tekrardan enerjimi açtım. Bu arada tristör dönüş hattında, yani G N D hattını aküden dönen, e, eksi hattını kartın eksisine bağlayan bir düzenekte yer almakta. Şu şekilde baktığım zaman kırk sekiz nokta iki voltluk bir gerilimin buradaki tristörün ana bacakları arasında yer aldığını görüyoruz. Üzerine kalan yirmi iki voltluk gerilimi de karşı tarafa geçirmekte. Yani tristörümüz kararsız bir şekilde çalışmakta. Bunun da kaynağı burada yer alan tetikleme mekanizmasının sağlıklı bir şekilde çalışmaması. Şöyle parçayı yerinden söktüm. Burada bypass etmemiz gereken bacaklar şuradaki iki bacak. Bunları bir lehim parçası yardımıyla birbirine bypass edeceğim ve voltajı doğrudan çıkışa yönlendireceğiz. Çıkışta bu voltaj kullanılacak. Şu şekilde bir bypass yaptım. Şu an ölçtüğümüz zaman voltajın doğrudan çıkış hattında yer alması gerekiyor. Kartın iki yüz yirmi volt bağlantısı zaten yapılıydı. Şöyle enerjimi açtım. Çıkışta doğrudan altmış dokuz yetmiş volt civarı gerilimi görmemiz gerekiyor ve baktığım zaman altmış dokuz nokta altı voltluk gerilimi olduğu gibi çıkışta görüyoruz. Onarım başarıyla tamamlandı. Diğer kartımıza geçebiliriz. Diğer karta baktığımız zaman üzerinde bayağı müdahale görmüş bir parça var. Buradaki entegreler, buradaki sürücü entegre müdahale görmüş. Yine buradaki optokuplör müdahale görmüş. Burada birkaç transistör vesaire yerlerinden sökülmüş. Yine burada yanmış akım algılama dirençlerimiz var. Bu karta doğrudan bu şekilde enerji vermek mantıklı olmaz. Kartı bir yakından inceleyip üzerindeki fiziksel hasarları giderelim. Öncelikle kartın üzerinde şu kısımda yer alan akım algılama dirençlerinin tamamen yandığını görebiliyoruz. Bunları ölçmeye gerek yok. bir nokta üç ohmluk dört adet S M D direncimiz tamamen yanmış. Burası kartın dönüş hattıdır. Yüksek voltajın dönüş hattıdır. Burada üzerine bir bakalım. otuz sekiz şöyle bakalım. E, otuz sekiz kırk dört B sürücü entegremiz var. Bu entegrede muhtemelen değişmiş veya yerinden bir sök tak yapılmış. Kartın burada kabarmış, biraz da sararmalar mevcut. Şu şekilde kontrol ettiğim zaman entegrenin bacaklarının da havada olduğunu görebiliyorum. Şu an kamerada net bir şekilde belli olmuyor fakat şöyle bir oynatmaya çalışalım bakın. Şöyle Oynattığım zaman evet şu an aşağıya doğru gitti. Kaldırdığım zaman bakın herhangi bir temas yok. Alttaki petle bağlantısı yok. Bu şekilde bu parçanın çalışması mümkün olmaz. Neden burada e, tam temas oluşmamış abi? Kart şöyle göstermek istiyorum. Şöyle biraz göstermeye çalışacağım. Bakın burada herhangi bir bağlantı yok. Şuralar boşta, petle temas etmiyor ve kartım kabarmış, biraz tümsek oluşmuş. Entegrenin altına doğru kabardığı için entegrem bu kabarık yüzeye tam bir şekilde tutunamamış. Bunun üzerinde bir düzeltme uygulayacağız. Buradaki dirençler neden yanmıştır? Buradaki anahtarlama MOSFET'imiz kısa devreye düşmüş olabilir. Şöyle bir ön yüzden kontrolünü sağlayalım. Direğin source arası bacaklara baktığım zaman ölçü aletim omaj konumunda kalmış. Şöyle diyot moduna aldım. Baktığım zaman beş yüz on gibi bir değer veriyor. Entegre üzerinde, MOSFET üzerinde herhangi bir problem yok. Sürücü entegrenin bacaklarındaki lehimleri bir düzeltelim. Buraya ekstra lehim koyarak parçayı yerine tutundurmak istiyorum. Bu şekilde. Böyle tam net belli oluyor zannedersem bacaklardaki bağlantıların kopukluğu. Buraya mecburen fazlalık lehim koymamız gerekiyor ki parça yerine tutunabilsin. Bu şekilde bacakların bağlantıları zannedersem yapıldı. Şu tarafı da bir elden geçirelim. Şöyle havada kalmış herhangi bir bacak yok. Entegreyi yerine sabitledik. Şöyle bir temizliğimizi yapalım. Bakın. Burada bağlantım tamamlandı. Bütün bacaklar birbirlerine petle temas ediyor. Şu tarafta da herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Şuraya geçelim. Burada üç adet bir nokta üç ohmluk direncim var. Fakat elimde bir nokta üç ohmluk direnç yok. bir ohmluk direnç var. Bunların eşdeğer direncini hesaplayıp o şekilde direnç bağlayabilirsiniz. dört tane bir nokta üç ohm yerine şöyle sıcaklığımı ayarladım. üç tane bir ohmluk direnç kullanabilirsiniz. Akımı rahatlıkla karşılayacaktır. Herhangi bir sorun olmaz. üç tanesi buradan geçen akımı kaldırır. Zaten üzerlerine çok fazla bir voltaj düşmüyor. Şöyle bir tanesini aldım. Diğerini aldım. Buralara üç adet bir ohmluk direnç lehimleyeceğiz.
Temizliğimizi yapalım. Kart üzerinde gerekli düzeltmeleri uyguladık. Şöyle enerjimizi açalım. Ve ışığım yanmaya başladı. Şurada bulunan yeşil ışık yanıyor. Bu da zannedersem kartın çıkışında bir voltaj mevcut. Şöyle diyot üzerinden ölçtüğüm zaman şu bacak zannedersem altmış dokuz nokta altı voltluk gerilimi görmeye başladık. Bu da bu kondansatör üzerinde de bu voltajın çıktığını gösteriyor. Şöyle bir çıkış hattına bakalım. Çıkış hattına baktığım zaman herhangi bir voltaj göremiyorum. Şöyle geriye doğru dönelim. Buradaki voltaj dediğim gibi yine buradaki tristör üzerinde tamamen anahtarlanıyordur. Şuradaki bacakları bypass edeceğiz. Gate bacağı boşta kalsın. Oraya herhangi bir bağlantı yapmayın. Bu şekilde bir lehim topu yardımıyla, jumper yardımıyla bypass ettik. Şöyle tekrardan enerjimi açtım. Şuradaki iki çıkış hattına baktığım zaman altmış dokuz nokta sekiz voltluk çıkış voltajını görmeye başladık. Kartımız sağlıklı bir şekilde enerji vermeye başladı. Her iki kartımız da çıkışında altmış dokuz yetmiş voltluk gerilim görülecek şekilde tamir edildi ve modifikasyonlar yapıldı. Takipçimize geri gönderilecek. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.